Harpago setini kullandım. Fibromiyalji rahatsızlığım için kullandım. Sağ kalçamda fibromiyaljiden kaynaklı eklem ağrılarım bulunuyordu. Sağ kalçasında eklem ağrısında. Eklem ağrılarım bulunuyordu fibromiyaljiden dolayı diyor. Romatizma ağrılarım azalma oldu. Ee, azalma oldu. Uzun süre kullanırsan tamamen geçer. Harpagophytum procumbens, yani şeytan pençesi kökü. Harpago. Harpagophytum procumbens. Afrika'nın Namibya çöllerinde yetişir. Her türlü artrit, artroz, ankilozan spondilit, romatoid artrit, fibromiyalji, hatta sistemik lupus, Behçet, gut. Şimdi Başakşehir'de bir bayan elli beş yaşında. Yıllardır Behçet'ten dolayı muzdarip, ağzının içi hep yara. Sıvı gıda tüketebiliyor, pipetle besleniyor. Ne kullandıysa fayda etmemiş. Marketteki gençle konuşurken demiş ki, sebze meyve alamıyorum, yiyemiyorum. Yemek istememe rağmen ağzımın içi hep yara, Behçet'ten dolayı pipetle besleniyorum, çok zor durumdan falan anlatmış. O da Gökçek demiş. Gökçek kim? İbrahim Gökçek. E, o tedavi edebilirse eder demiş. Ben işte halsizim, dermansızım, yorgunum, bitkinim, ölü gibiyim. Sen bunu sipariş verebilir misin, getirtebilir misin? Getirteyim demiş. Getirmiş, almış, kullanmış. altı yedi hafta sonra artık sıvı değil katı bile yemek yiyecek hale gelmiş. Ben aradan Allah razı olsun dünya varmış. Yıllardır ağzımın içindeki yaralardan, Behçet'ten dolayı perişandım. İlk defa katı gıdaları da tüketebilir hale gelmiş. Sulu yemekler yiyebilir hale gelmiş. İlk defa yıllar sonra. Behçet hastalığını dahi tedavi ederiz. Sorun değil. Harpago şeytan pençesi köküyle ilgili sadece Freiburg Üniversitesi'nden Profesör Doktor Kubronski ve ekibi binlerce hastayı tedavi etmiştir. Freiburg, Almanya'da.